Hayır. Hayır.
Alo.
Go, Kylie, go. You think amazing, sweetie.
Ha?
Ha.
Oo. Oo.
<gasps>
Oha.
Dur.
Ne?
Kanka. Burada yaşayalım biz oğlum.
Harbi bro.
Mafya X. Hizmetçi.
Ne? Neyse. Oo, bok gibi.
Kanka hayatta gitmem. O ne oğlum?
Tam pomp. Aa bak bak. Kanka onu gördüğümüzde aşağı falan atlayalım, tamam mı? O kim vurdu lan?
Kanka.
O. Merhaba. Oo. <laughs> Böyle a. Aa. Duvar arkası bu. O. O ne lan öyle? O ne lan? O ne lan? Aa. Gir gir git git. Oo çam. Güzel. Muydu? Şu nefes şey.
Sesimi duyuyor muydun?
Ne?
Sesimi duyuyor muydun?
Ya bağırışını duydum sadece.
<laughs>
Aa.
Ben çok gizli.
Ya.
He?
Cız diye ses gelirse bırak. Ondan uzaklaş hemen. Ben. Ha, neredesin?
<laughs> Kanka inanıyorum da. Alsana şunu.
Ne? Ha? Ha bunu mu? Şu an almayalım bence bunu. Ya da alsak mı?
Tamam. Boş ver, boş ver.
Bunu al şimdi aç.
Açayım mı?
Aç.
Emin misin?
Aç. Açacağız mı? Tamam gidelim hemen. Galiba çarpacağız. Dur dur dur. Hayır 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 hayır. Ne?
Next day, next day, next day, next day.
Aa. Ha? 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 Aa.
Oh.
Bak seninkini arkadaş buldum. Aa.
Ya!
Helal. Güzel.
S, S, S. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
Tamam, korkmana gerek yok bro. Ne?
No!
Aa,
No, nikotin. Give me nikotin. I want nicotine.
ne diyor?
No.
Ne? Ha?
Ne oldu?
Ha, kaçmamız lazım galiba. Meteor yağmuru geliyor. Yetişemeyeceğiz galiba.
Neredeydi?
Aa, şey ben biliyorum. Dümdüz yürü böyle benim baktığım tarafa. Gel gel.
Biz niye çıktık ki? Onun içine mi meteor düşecekti?
Yok ya. Bilmiyorum, dışarıdır muhtemelen. Düşmedi.
Hayır. Öl.
Aa! Hayır. Nerede? Lan C nerede? Asel. Asel öldün mü?
Yüzüm
Ha? Ha?
Sigma oldum.
Ne?
Çarptı ya, düştüm. Yüzüm sigma oldu. Sigma. Gelme.
Aa.
No no no. <gasps> Sağ ol.
Elimdekini görüyor musun? O ne lan?
Senin yüzünden.
Tamam gel gitmemiz lazım. Yürü lan. Tamam. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Kanka öldürmüyor. Öldürmüyor. Öyle de salmıyor. Kanka sik. Aa asansör. Gel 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 gel. Gel gel. Aa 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 piç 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 piç. Aa ölme şeyi çıktı. Ben Asel'i mi öldürdüm yoksa? Tüh ya, dur bekle. Ha? Ha? Ha tamam ha dur. Asel? Oo.
Tamam. Şunu da al. Tokyo Tamadey.
Onu öldürebilir miyiz? Öldüremeyiz herhalde.
Dın. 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 Donman lazım.
Ha? Ha dur, ha tamam olur.
Bak vardı bir. Ha. <gasps> Sen beni bıt bıtımı sattın mı?
Daha iyisini alacağım. Yemin ederim daha iyisini alacağım. Radyo falan alacağım.
Tamam. Erdi. Hala Azra'nın bodrumunda mısın? O yüzden mi internetin kötü?
Evet. Oha.
Bak kanka.
Çanta benim şeyimde mi? Göbeğimde mi?
<gasps> Evet de çok komik. Neden yanda değil biraz daha?
Ben seni bunun yüzüne sıksam ne olur?
Aa, Aa, nikotin. Give me nikotin. Seni.
Gel. Ha? Ah piç.
Aa, aa.
Asya yardım et, yardım et, yardım et.
Neredesin?
Yaratık bana saldırıyor. Ah. Bro. Tamam öldü, öldü, öldü.
Oh.
Ama ben ölecektim az kalsın.
Ha.
Abi bana. Oh bu ne?
Ben ses duyuyorum.
Bu ne? Yaratık. Öl piç. Ölmedi.
Bye bye.
Ah. Dur bombam var, bombam var, bombam var. Bombam var.
Dur dur.
Aa.
Senin amına koy.
Oh, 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 Allah'ım. Gel lan buraya.
Köpek mi lan bu?
Ah, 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 öyle.
Ya çok tatlı.
Kafamı yiyecek. Ha burada hala.
Nerede?
Baksana. Ya. Gel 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 gel. Oh, geri kal. Oh, ya kaç kaç kaç. Eyvah.
Oh no.
Hayır.
Oh no.
Hayır. Bu ne? Bu ne lan? Aa, aa kuş ölmüş. Bizim arkadaşımız ölmüş. Lan. Oh. <laughs> Arkadaşım öldü ya. Neler, neler. Sen öldürdüysen ben de öleceğim dostum. Ya dur, yok. İntihar edemedim. Oh, oh.
Unuttum bile.
Ah.
Gel. Benim de o. Erdinç neredesin?
Dur, gene geliyor.
Erdinç. Tuvalet kağıdı buldum.
Tamam tamam. Kanka bu ses ne? Eyvah eyvah. Asel.
Kanka tuvalet kağıdı da buldum girişte. Git al onu.
Ha? Ciddi misin?
Evet girişte.
Yapacak bir şey yok. Oraya geri ya da dur ya bekle.
Niye?
Oh. Oh.
Ha!
<laughs>
Komik değil.
O ne lan öyle?
Hayır. TV kafası var lan bunun. Pırrış giri.
Oh. Oh. Oh bu ne?
Sen? Oh hell no. Oh, sen. Gelme. Lan. Dans edelim. Hayır hayır, gelme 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 gelme. Gel. Ya bu ne, herkes bir yerde ya. What the? Oh! Speed. Ah!
Senin yüzünden.